Hele bak hele bak bak bak, şimdi bu jel gibi yenilen şeyden yapacağız. Vıy, deneyelim. Canım çekti lan. Hop, boş şişemi aldım. Hemen geldim. Bunun malzemelerini bulana kadar canım çıktı. Buyurun geçelim. Deneyelim. Ama önce uçan kayısı bu kadar uğraşıyor. Bir takip edin, bağlantı falan kopyalayın. Muah, yapın bir şeyde geçtik. Şimdi ben ekşi bir tat istediğim için önce limon sıkacağım. Oo. Şimdi bunu asıl jelleştirecek şey bu mısır şurubu. Bunu bulmak aşırı zordu. Zaten şimdiden bile gittikçe katılaşıyor. Ben içine bir de ne olur ne olmaz diye biraz jöle koyacağım. Yemek jölesi. Şişenin yarısı kadar su. Şişeye koyduktan sonra buzluğa koyduk. Tam 6 saat belki de bekledi. Hazır mısınız? <laughs> Çok garip bir tat ama Namık Kemal'den dedik. Muah.